Evet, şimdi Tuvana'yı önce buraya bir davet edelim. Aslında farklı bir şey yapacaktık. Buraya alalım sevgili Tuvana'yı mikrofonuyla birlikte.
Ha, sen sürprizi bayağı sürpriz haline getirdin yani.
Evet.
Aa.
Tuvana neredesin? Tuvana.
Aa.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bayağı sürpriz, sürpriz ötesi.
Beğendiniz mi sürprizimi sevgili aranjörüm?
Buyurun. Vallahi ilginçmiş. Bir alkış alabilir miyiz acaba?
<laughs> Merhaba.
Evet. Şöyle alayım yanına. Sevgili Tuvana oyuncu.
Buyurun.
Benim yaklaşık...
Seni öldürmüşler ya bu arada.
<laughs>
<laughs>
Tabii tek kurşunla gittim.
Yazık olmuş.
Evet.
Biraz mikrofona yaklaş istersen.
Kıymetini bilememişler. <laughs>
Şimdi Tuvana benim yaklaşık... Biz kaç yıl oldu tanışalı?
Ben orta bire başlamıştım galiba.
Evet.
İlkokul son, orta bir başlangıcı gibi.
Çocukluğundan beri biliyorum. Bir gün arabada bir şarkı dinletti bana. Dedi ki bu şarkı benim şarkım. Ben söylüyorum. Ben de çok beğendim. Sevgili Samsun Demir'i aradım. Dedim ki Samsun abi sana şu ana kadar kimseye göndermedim. Bir arkadaşımı göndereceğim dedim. Sonra ne oldu anlatır mısın Tuvana?
Sonra biz bir yerde Samsun Bey'le buluştuk. Samsun Bey dedi ki ben senin her şeyden önce enerjini çok beğendim dedi. Ben daha bestelerimi dinletmemiştim ona. Biz seninle güzel bir çalışma gerçekleştirebiliriz dedi. Ben de dedim ki önce dedim ne olursunuz benim böyle çok içten duygularla yaptığım bütün bu bestelerimi bir dinleyin. Daha sonra bestelerimin hepsini oturduğumuz yerde bayağı 3-4 saat boyunca hepsini dinlettim ona. Hiç sıkılmadan kendisi sağ olsun dinledi. Ve sonra bütün bestelerimin içinden kader diyorlar ya, <laughs> ara ne olursun.
Ama benim sevdiğim şarkı.
Evet.
Sonra Mustafa Ceceli'ye yönlendirdi seni. Ve sonrasında Mustafa neler söyleyecek? Ne hissetti Mustafa ilk dinlediğinde?
Samsun Bey şarkıyı gönderdi. Dedim çok güzel.
Evet.
Hani piyanoyu kim çalıyor? Tabii bunları sordum çünkü piyanoyla gelmişti şarkı. Ben tabii ivedilikle dedim tamam yaparız ama yine aynı senin az önce bahsettiğin takvimsel
Evet. Evet. Bu arada piyano da çalıyor kendisi.
problemi sen de yaşadın tabii. Bir buçuk ay mı 2 ay mı ne kadar?
Ben Mustafa Bey'e çok yalvardım.
<laughs> Estağfurullah canım.
<laughs> Bayağı yalvardım. Tabii canım.
Ama epey bir ben de şey yapıyorum.
Ya Mustafa'ya kimler yalvarıyor sen biliyor musun Allah aşkına?
Samsun Bey'in estağfurullah.
<laughs>
Samsun Bey'in özellikle bana bir mesajı vardı. Bu yıl dedi ben yeni seslere, yeni yeteneklere daha fazla fırsat tanımak istiyorum. Açıkçası onunla bu dirsek temasımız olduğu için dedim tamam yapacağım ama sadece bana biraz vakit verin. Sanıyorum bir buçuk ay sonra şarkıyı ama bir günde yapmışızdır. Yani en azından bekleyip de ondan sonra hadi bakalım aylarca sürünmek yok.
Evet. Peki usta olarak sesi ve şarkıyı nasıl buldun?
Dur, ustalık yok abi, estağfurullah.
Evet.
Ben sesini çok beğendim. Zaten söylüyorum devamlı da. Beste de çok güzel. Bakalım şimdi arkadaşlarımız da dinleyecek. Onlar notu verecek. Puanı siz vereceksiniz. Dinleyin bakalım şarkıyı biraz sonra.
Tuvana, şarkı söylemek nasıl bir duygu senin için? Sen bir oyuncusun her şeyden öte.
Evet, bir oyuncuyum. Daha önce yaptığım projelerde de hep şarkı söyleme imkanı buldum aslında. Zaten hep şarkı söylenen ve müziğin içindeki bir aileden geldiğim için kendim hep amatör olarak uğraşıyordum. Zaten piyanoyu da amatör olarak evde kendim çalarak öğrendim. Ama bu çok başka bir şey. Yani Şu anda tabii benim şarkım daha çıkmadığı için ve insanlar daha hiç dinlemedikleri için, duymadıkları için evet ilk defa burada duyacaklar.
Evet. İlk defa burada duyacaklar. Peki böyle bir programda ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Mustafa Ceceli'nin reytingi çok yüksek.
Evet.
Bugün ocağın 1'i, 2015'e girdik. Yani inanılmaz bir şans yakaladık aslında senin açından.
Kesinlikle. Yani yeni yılın ilk gününde çok değer verdiğim bir insan. Çünkü benim şarkıma profesyonel anlamda ilk defa eli dokunan insandır kendisi.
Estağfurullah.
O yüzden de çok özel benim için. Bugün de çok özel, burada olmak da çok özel. İlk canlı yayınım bu konuyla alakalı ve beraberiz yani. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Evet. Şöyle yapalım. Bu şarkı ne zaman çıkacak?
12'sinde çıkıyor.
12'sinde çıkıyor. Albümün ilk klibi de Tuvana'nın söylediği şarkıya çekilecek bildiğim kadarıyla.
Öyle mi? Ha, ben onu bilmiyordum.
Evet.
Hayırlı olsun.
Albümün ilk klibi çekildi, ikincisi bana çekiliyor.
Ha, ikincisi.
Evet, onu dipnot geçelim.
İlki nereye çekildi?
İlki incirler olana kadar kalsın.
Evet.
İncirler, İlyas Yalçıntaş.
Ben öyle biliyordum. O zaman şimdi şarkınla seni sevenlerinle baş başa bırakıyoruz.
Bir evet bakalım. Arkadaşlar şöyle bir can kulağıyla dinleyin, tamam mı şarkıyı? Hadi bakalım. İçeriye alalım sizi.
Kader diyorlar ya, inanmam, inanmam. Ben yazmışım seni en sol yanıma. Kader diyorlar ya, inanmam, inanmam. Ben yazmışım seni en sol yanıma. Kabul et, unutamadın, yerimi hiç dolduramadın, gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin. Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun. Kabul et, unutamadın, yerimi hiç dolduramadın, gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin. Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun.
Gezegen.
Senin için atan bu kalbi bırakma, bırakma. Kaybolurum yokluğunun karanlığında. Senin için atan bu kalbi bırakma, bırakma. Kaybolurum yokluğunun karanlığında. Kabul et, unutamadın, yerimi hiç dolduramadın. Gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin. Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun. Kabul et, unutamadın, yerimi hiç dolduramadın. Gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin. Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun. Kabul et, unutamadın, yerimi hiç dolduramadın. Gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin. Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun.
Şimdi Tuvana oradan gelme, orada dur. Orada dur.
Teşekkür ederim.
Bu arada herkes böyle sonlara doğru eşlik etmeye başladı şarkıyı. <laughs> Mustafa.
Sevdiniz mi arkadaşlar şarkıyı?
Şimdi tabii sunan Mustafa Ceceli olur da sevmezler mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Kesinlikle.
Şarkı güzel. Şarkı güzel. Benimle ne ilgisi var?
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Şarkı çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Sen iyi olmayan bir şeyin altına imzanı atar mısın?
Yok, hayır.
İyi olmayan birini burada çıkarır mısın sahnene?
Genel olarak, prensip olarak çalışmıyorum da.
Olay bu. Onun için dolayısıyla tam puan aldı.
Estağfurullah arkadaş.
Tuvana ne hissettin şarkı söylerken?
Yani bu evde benim amatör olarak çalıp söylememden çok farklı bir şey. Şu anda bütün herkesin gözlerinin içine tek tek bakmaya çalıştım. Bu o kadar özel bir şey ki benimle beraber daha ilk defa duymalarına rağmen şarkıya eşlik etmeye çalıştıklarını gördüm. Demek ki insanlar da ben bunu yazarken, bestelerken çok çok ağladım. Yani şarkının özel bir hikayesi olmayabilir. Sadece şarkı beni çok etkilemişti. Şu an baktığım gözlerde de etkilenen bir duygu görüyorum. Etkilenen bir şeyler görüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Nakaratını canlı olarak bir kere daha alalım. Sonra seni uğurlayalım.
Canlı olarak.
Canlı olarak nakaratını.
Tamam.
Bakalım arkadaşlar ezberleyebilmiş mi şarkıyı?
Hadi bakalım.
Kabul et unutamadın, yerimi hiç dolduramadın, gururundan arayamadın, ara ne olursun. Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin.
Zaman geçerse geçsin, hep en güzel yerimdesin.
Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun.
Sen benim her şeyimsin, dön ne olursun.
Bravo.
Helal vallahi.
Yolun açık olsun. Kısa kısa bir aradan sonra buradayız.
Çok teşekkür ederim.
Okey.